Bir de bunlar var. Bunlar güzel, aldım ben, hala duruyordu. Şunlardan hiç denemedim. Olmuş canım, şey orada hiçbir şey almıyor. Giriş yapıyoruz. Gözüm görmüyor ya. Ne alacaktık? Ekmek alacaktık. Şey bakacağım. Hadi bakalım. O da değil. Ne? Bir tane toz leke çıkarışı vardı. Ondan burada var mı? Yok galiba. Yok. Ha, şu, dur neyse, önce ekmeğimizi alalım bitmeden. Sabahın köründe geldim ama çok kalabalık. Bunlar. Ha, bunlar günlük. otuz tane var. Şunu ben merak ediyorum. Ben bir tane denesek mi acaba? on tanesi. Boyu moyu yok mu bunun? Hmm. Bir tane bundan alıp deneyelim. Da şu uzunundan alalım, deneyelim. Bunda da on tane. yüz elli lira. on tane için çok fazla para ama merak ediyorum. Bakalım. Sleepy hep daha iyisin. Sleepy alalım bir tane de. Hiç almak aklımda yoktu ama bayağıdır hiçbir yerde Sleepy bulamıyorum. Şimdi burası aşırı kalabalık. Neden bu kadar kalabalık bu saatte anlamadım. Gereksiz bütün ablalar, teyzeler buraya gelmiş. Bir şey söyleyeyim mi? Sultan Çiftliği falan filan fakir makir diyorsun ama fakir değil yani. Ana baba günü oluyor burası.
Şurup. Karamel şurup. Ay karamel alsam mı? Neyse. Sonra yemiyorum. En son metrodan şey almıştım. Aa, çikolata sosu duruyor evde. Alsam mı ya? Bir aklım gitmedi değil ha. Karamel severim. Kahvenin içine koyarız. Olmaz mı? Bilemedim. Neyse kendi kartımı çok harcadım. Almayayım. Böyle şöyle bir sürü kurabiyeler var. Hindistan cevizli limonlu kurabiye yapmışlar. Hmm, glutensiz kurabiye, soslar, bunlar. Bunlar hepsi glutensiz mi?
Kullanabileceğim bir şey var mı çanta içinde?
Hmm. Sana bunlardan alıp göndereyim mi oraya? İstersen gönderebilirim.
Aldım, oradan almıştım. Kullandın mı?
Ama tahin, o çok severim. Eve gidip tahinli kurabiye yapabilirim. Burada da böyle şeyler var. Boşnak mantısı falan filan var. Var. Antep fıstıklı soğuk baklava. Aa, kadayıf. Aa. Şu an şu an bir yükselme yaşadım. Şu an evde tekim ve bunu alırsam hepsi bana kalır. Hepsini ben yiyebilirim. Soğuk kadayıf ne ya? Soğuk baklava. Aa, çıkmıyor. İçinde Antep fıstığı mı var? Neyse şöyle yapalım. Şöyle bakalım sen de. Şunlardan almıştım. Hiç güzel değil onlar. Brown pastaları güzel. Cheesecake. San Sebastian'ı güzel. Cheesecake'inden aldım mı hatırlamıyorum. Aa, pastalar. Hmm. Hmm. Bunlar neymiş ya? Vegan. Miş. Ama sert güzel.
Bakıyorum. Bunlar kakao. Sana aloe vera suyu alayım mı? Ben bunlara bayılıyorum. Bunlardan alacağım şimdi. Bir tane hazır Onur yokken evde. Çünkü o bana kızıyor. Çünkü çok pahalı bu. Bundan, bu çok güzel. Bu, bu şerbet gibi biraz. Şundan içtim mi bilmiyorum. Çarkıfelek meyvesi seven bir portakal vardır. Hmm. O cipsi falan var. Bundan almış mıydım hatırlamıyorum ama şundan almıştım galiba. Bundan. Ya da bakıp bırakmış mıydım? Ama güzellerdi. Ben Metro Market'ten de aldım. Güzeldi yani. Kötü değil tadı. Hatta deniz tuzlu olanı vardı bir tane. Onur da beğenmişti. Geri dönerken yemiştik hepsini. Bakıyoruz bakıyoruz. Glutensiz patates cipsi. Başka değişik. Kurumuş meyveler falan var işte burada çevir. Çerezler var. Siyah bir mısır. Kara mısır. Burada da fındık fıstık mıstık bir şeyler var. Bir sürü sütler var. Sen sevmezsen ben seviyorum onları. Aa, glutensiz süt varmış. Yulaf sütü, badem sütü, çikolatalı badem sütü falan filan bunlar. Şurada et reyonu var. Onu geç. Ha, burada böyle granolalar var. Şunlar falan. Bunlar çok meşhur ya, kullanıyorlar. Sonra bakayım. Şeyle ıı, bisküvili granola çocuk için. Şunlar. Şunlardan bir ara almıştım. Bunun küçük barları da var. Bak. Böylesi bir şey var. Fallaslar var. Orada şunlar var. Şu portakal kabının içine dondurma koymuşlar. Onlar. Şu limonlu olanları. Böyle mochiler falan var. Cocoa Butter diye yeni bir şey çıkmış. Bunu hiç görmemiştim. Ama bir mochi vardı.
Bunlar kendi dondurma. Böyle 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 sorbeleri. Bakıyoruz. Ay limon. Bodrum'da yediğim Bodrum mandalina sorbesi var ya. Uf, aşırı güzel bir şeydi. Şöyle bir şeyler var. Bunları daha önce hiç görmedim. Bunlar, aa bunlar ne? Bu ne? Şu an bu meybuz. Bu nedir? Gurme dondurma. Ama o kadar gurme ki hiçbir şey gözükmüyor. Hmm, şunlar yeni gelmiş. Aa, çok güzel görünüyor. Ama ne olduğunu bilmiyorum. Tuzlu karamel kremalı bisküvi arasında tuzlu karamelize şeker parçacıklı tuzlu karamel dolgulu vanilya aromalı bir kısa. Bu da Antep fıstıklısı. Antep fıstık kaplamalı bisküvi arası Antep fıstık dolgusu Antep fıstıklı bisküvi <laughs> yağlı. Muhteşem. Burada işte yengeç karides falan var. Ay, dana soslu köfte bilmem ne çeşit bir şeyler. Şurada hindiler falan var. İşte sen seversin, bir sürü envai çeşit peynir var. Karşıda sucuklar falan var. Peynir göster.